Son günlerin en flash konularından birisi 2021 yılında geçerli olacak asgari ücret zammı arkadaşlar. Biliyorsunuz toplantılar başladı. Asgari Ücret Tespit Komisyonu ilk toplantısını gerçekleştirdi. İkinci toplantı 15 Aralık tarihinde TİSK ev sahipliğinde yapılacak. Aile Çalışma ve Sosyal Hizmetler Bakanı Zehra Zümrüt Selçuk da yaptığı açıklamada bakanlık olarak bu süreçte bir hakem rolü üstlenerek işçi ve işverenimizin mütabakatıyla asgari ücreti tespit etmeyi hedefliyoruz dedi arkadaşlar. Yani bakanlığın rolü iki tarafında ortak bir rakamda anlaşması, bunu da hakem olarak yönetmesi. Asgari Ücret Tespit Komisyonu 2021 yılı asgari ücreti belirlemek için toplantılara başladı. İlk toplantıda açıklama yapan Aile Çalışma ve Sosyal Hizmetler Bakanı Zehra Zümrüt Selçuk, bakanlık olarak bu süreçte bir hakem rolünü üstlenerek işçi ve işverenlerimizin mütabakatıyla asgari ücreti tespit etmeyi hedefliyoruz dedi arkadaşlar. Bakan Selçuk, asgari ücretin işçi ve işverenlerin beklentilerine uygun, çalışma hayatına olumlu katkı sağlayacak seviyelerde belirleneceğine inanıyorum dedi. Bakan Selçuk'un yanında 3 konfederasyondan da ortak açıklama geldi. Toplantı öncesinde Türk İş, Hak İş ve DİSK ortak açıklama yaparak taleplerini sıraladı. Açıklamada asgari ücretin anayasada yer alan geçim şartları yaklaşımına uygun şekilde belirlenilmesi gerektiğini belirttiler arkadaşlar. Salgın koşullarının yarattığı gelir kaybının dikkate alınması talep edildi. Ücretlerin asgari ücrete tekabül eden kısmının vergiden muaf olması, işçi SGK prim payının 5 puan düşürülerek bütçeden karşılanması da talepler arasında bulunuyor. Tıpkı İYİ Parti'nin de belirttiği gibi asgari ücretliden vergi alınmazsa 3000 liralık baraj aşılmış olacak arkadaşlar. Burası çok önemli. 3 konfederasyon da bu talebi hayata geçirilmesini bekliyor. Umuyoruz gerçekleşir. Umuyoruz kanalımızda müjde olarak size bunu duyururuz arkadaşlar. Peki sizin asgari ücret beklentiniz nedir? Aşağıdaki yorum bölümünde mutlaka bizimle paylaşmanızı bekliyoruz.